Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eee Melek ablayla Brawl Stars oynuyoruz. Az önce video kaydettiğimizi sanmıştık ama kaydedememişik.
O sen oyna.
Şimdi arkadaşlar birbirimizin I D'sini buraya gireceğiz.
Ben bilmiyorum. Deniz senin I D'sini giriyor.
Arkadaşlar benim ana hesabın I D'si.
Senin işte ana hesabın.
Hayır, ana değil, yan hesap.
Bak ben bile anaymışım. Zaten o katılıyor.
Evet.
Hmm.
Evet arkadaşlar şu an istek attım. Evet. Ha, herkes artık kendi hesabında oynayacak.
Aa, ben ama kendi telefonum muyum?
Evet, bak bu benim.
Ama benim oynadığımı görmeleri kötü olur. Ben kötü oynuyorum.
Ne, boş ver.
İyi, tamam o zaman oynayayım.
Arkadaşlar diye normal hesabıma şu an hiç giremeyeceğim. Çünkü ben bu hesabı kasıyorum. Bu hesabı normal hesabımın kadar kupasını yapacağım. İşte hangi karakter istiyorum?
Bilmiyorum.
Bu yakından fazla vuran.
Yakından.
Bu ayı atan bu da.
Bu.
Tamam.
Ben hep bundan galiba. Dur. Bu ne?
Kostümü.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Ay çok heyecanlıyım.
Ne olursun kötü oynama. Bak rezil olmayalım benim kanalımda hem de.
Ama ben ilk defa oynayacağım.
Ben dör, dördüncü kanalım, aman pardon, dördüncü yıl, beşinci yılım olacak bu.
Ben ilk defa oynuyorum. Dur şimdi sağ. Ay dur sağ.
Arkadaşlar bu benim.
Ay dur. Şey yapma. Yeter.
Abi ben gittim.
Ay dur bak beni şey yapmayın. Aa bana bir şey attı daha demin.
Ben gittim. Bizim adam oynay oynarsa.
Sen bana şeyli mi açtın? Top. Oha Baran. Sana dedim ya ben toplu oynayamam diye.
Ya bu top o top mu? Ver bizim adam, ver.
Ya bak bak oynayamıyorum. Dur ne? Ama ben hep buna basılı tutuyorum.
Bizim adam ne yapıyorsun?
Mobile Legends'taki gibi oldum şimdi.
Ver şunu ya. Ben şu an gole gidiyorum.
Oo Baran yanında oynuyor. Güzel oynuyor.
Attım.
Aa sen o muydun ha? <laughs> Ben seni başka oynuyorum.
Topu alma, topu alma. Mayınlara bassınlar.
Ay dur.
Uy, geberttim herkesi.
Ben öleceğim. Dur ben şu çimlerde dolaşayım. Aa, nasıl atayım? Nasıl atıyorum topu?
Ultiyle de atabilirsin, böyle şeyle de atabilirsin.
Devam. Eğlenceli diyor. Hayır. <laughs>
<laughs>
Language bebeğim.
Evet. Evet.
Ne çıkış doğru.
Evet. Şu an on üç kupa daha.
Ben başka bir şey de oynamak istiyorum.
Knockout.
Knockout.
Tamam, knockout açak.
Şuradan.
Aa sen
<gasps> Ben de yok.
sen de yok.
İnanamıyorum. O zaman o ne?
Çift hesaplaşma açayım mı?
Dur.
İkimiz iki kişilik.
Ya sen de mi yarışacaksın?
Hayır öyle olmayacak. İkimiz takım olacak sadece.
İyi tamam. Aç, nasıl açıyorsun?
Evet arkadaşlar, e, şu an kaybetmememiz için tek kay kazanmamız için tek mi neden söyleyin. Valla benim aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Yeni başladım ve e,
Rushlamamız lazım. Bu arada şu gerçek oyuncu bu arada.
ben şuyum. Dur şuyum.
Ben küçük enişteyim.
Ha, saç olan tamam.
Ben saçsızım.
Şu kaktüslere...
Benim bu, bu arada internetim gitti.
Ay dur Baran gel. <laughs> Ya dur ya bak bana geliyor ya. İnsan bir yardıma gelir. Ne kadar ayıp ya. Baran gerçekten.
Hepsini öldürdüm bu arada.
Öldürdün de ben. Neyse. Oyun oynuyoruz.
İçimizin altına tövbe tövbe.
<laughs>
İçimizin altına bir şey koymamız gerek arkadaşlar. Bir dakika. Lan bu kanal küfürsüzdü.
Küfür yok.
Hiçbir videomda küfür olmadığını rahatlıkla görebilirsin bu arada.
Aa dur yeşil şey giyecektim.
Ben ölüyorum, ben ölüyorum.
Dur Baran nerede?
Ölmedim. Kanka ba bayağı kişi öldürdüm bu arada, baksana.
Ben neredeyim?
Sen üç yük oldun, bak ben kaç yük oldum.
Siz neredesiniz? Ben niye tek... Ha gördüm. Bak küçük enişte.
Bu arada bir şey söyleyeyim. Bütün işi ben yaptım burada.
Ama şimdi ben çok kötü oynuyorum. Aa bak bunu ben buradan gelebilir miyim? Aa, aa, çok güzel vurdum.
Ulti at.
Şimdi yemek yaptım.
Arkadaşlar ben Bonnie'yim bu arada.
Ben geleceğim.
Aa!
Ah, öldürmesin beni. Ben ne taraftan gideceğimi karar.
Öldürdüm.
Oo, ama şunları almadım.
Kazandık.
Ha.
Şu an sana bir tane şey geldi.
Oo. Ne?
Kutu geldi. Aç bakalım.
Dur devamı basıyorum. Ben bu karakteri çok sevdim.
Aa.
Adı ne?
Şeli, Şeli.
Şöyle.
Ender. Bir sen bas bir ben. Bas. Güzellik.
Oh, kulağımı acıttın.
Bir dakika arkadaşlar, karakter gelebilir.
Ne geldi?
Penny geldi. Karakter geldi.
İyi mi?
İyi bence yani daha. Baksana.
Benim. O zaman bunu oynayayım.
Bom yakın değil, uzak.
Yakından mı? Tamam.
Sen yakın seviyorsan.
Neyse dur buna basacağım.
Elmas kapmaca modu açıldı. Eskiden elmas kapmaca ilk oynanan moddu, biliyor musun?
Şimdi onu oynayalım.
Şunları al ilk önce. Buradan da güzel bir şey çıkarsa.
Ay ben bu oyunu hafif sevdim.
Dokun.
Abi. En kötüsü çıktı. Bu nasıl şey? Bana hani gizemli geldi ya sana az önce. Bana ondan bu çıktı.
Ha. Oo güzel.
Ondan Bonnie çıktı.
Topu var onun.
Topu var evet bak.
Benim yok.
Çünkü senin karakterin yok. Arkadaşlar bir gün alam alamazsın çünkü üç yüz elli lira lazım.
Aa bu ala basayım mı? Tamam.
<laughs> Para harcamak istiyorsan buyur.
Elmasım yok.
Hayır normal normal para.
<laughs> Ha, yok.
Hadi hazıra bas.
Hazırım.
Bayağı iyi bu arada şey. Gittik değil mi?
Nasıl oynadığımı yazın.
Bu arada <laughs> benim nasıl oynadığımı da yazın arkadaşlar.
Seni görüyorlar.
Eğer yorumlar açık olursa.
Ha, seni görüyorlar. Niye yorumları kapatıyorsun ki? Yazmıyorlar zaten.
Valla ben yorumu kapatmıyorum. Kendi kapanıyor. Küçük enişte üç bin seksen üç benim arkadaşlar.
Dur, Angel benim ve ilk defa oynamama rağmen kötü oynuyorum.
Evet. İlk defa değil, bir daha bir, bir şeye yüklemiştim yani.
Onda ama oynayamadım.
Arkadaşlar ben şu an bir adamı yok ettim. Bakın şurada gözüküyor.
Dur, bana gelmesin, dur.
Ben onu öldürürüm. Sen yeter ki kaç.
Dur.
Ben onu öldürüyorum.
Dur, kaçamadım. Kaktüse takıldım.
Öldürdüm.
Ben çimenler.
Öldürdüm, gel gel öldürdüm.
Dur, çimenlere de girsem.
Kız öldürdüm gel.
Tamam, canım da olsun.
Allah Allah. Ben gittim. Kaç.
Oo.
Fena fena oldu. Kaç. Kaç.
Dur.
Kaç.
<coughs>
Kaç. Direkt yukarı doğru kaç. Gaza girme de. Sen kaç, ben onları yok edeceğim.
Aa.
Oha on iki yük olmuş.
Oh, geliyorlar. Ölüyorum.
on iki yük ne kız?
Herkes geliyor.
Öldürdüm.
Hmm, alamadım.
Abal. Ulti at.
Oo, öldürmüşüm. <coughs>
Vay sen öldürdün mü sen?
Çok hastayım.
Sen tatlı mısın sen?
Aa dur.
Kaç kaç kaç. Kaç.
Niye kaçırdım? Vuruyordum ben sana. Bak.
Doğur beni. üç yüz elli canın kaldı. Tek yiyeceksin.
Dur, öleceğim. Gel.
Tek yiyeceksin.
Öleceğim. Dur, kaçamıyorum. Bana geliyor.
Ben ona, ben de ona geliyorum. Dur.
Sen yoksun ki.
Geliyorum bak.
Aa gelmiş. Oo, çok güzel hatta. Sevdim.
Öldürdüm.
Ay şükür kaçamadım. Bu yeşil şey.